Selamünaleyküm arkadaşlar. Tecvidli Elifba on üçüncü ders. Harfi med yani uzatma harfi elif. Elif sakin yani hareketsiz olur. Elif'ten önceki harf de üstün yani fethalı olursa elif met harfi olur. Elif de kendinden önceki harfin harekesini bir elif miktar uzatır. Yaklaşık bir bir buçuk saniye uzatır. Ya, ya, ma, ma, la, la. Bakın arkadaşlar, lam harfi şurasıdır. Elif uzatması burasıdır. İza, iza, dame, dame, rame, rame, kâle, kâle, kâne, kâne, zâde, zâde, nâra, nâra, erâde, erâde, mâdâme, mâdâme, kitabu, kitabu, alemu, alemu, yekâdu, yekâdu, azabu, azabu, ibadi, ibadi, maliki, maliki, sadiki, sadiki, kafiri, kafiri, sübhane, sübhane, aleyna, aleyna, ihdina, ihdina, razakna, razakna, ashabe, ashabe, ebsara, ebsara, bima unzile. Bakın arkadaşlar, B harfi şurasıdır. B harfinin altında tek noktası var demiştik. B, şurası mim. M uzatıyoruz. Bima, bima unzile ve ma hum, ve ma hum. Hepinize başarılar diliyorum. Destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.